Herkese iyi günler. Ben Alptekin, gayrimenkul yatırım brokerıyım. Bugün size Kuzey Kıbrıs'taki konut projelerinden ve villalardan bahsedeceğim. Öncelikle size şirketimizden kısaca bahsetmek ve ana ofisimizi tanıtmak istiyorum. Exen Invest olarak faaliyet alanımız gayrimenkul yatırım danışmanlığı ve satışıdır. Müşterilerimize hem Türkiye'de hem Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde en iyi konut projelerini, arsaları, ekoköyleri, villalar ve rezidans projeleri sunuyoruz. Gördüğünüz gibi profesyonellerden oluşan geniş bir ekibimiz, kendi çağrı merkezimiz, çeşitli toplantı odalarımız ile genel olarak işimizi yüksek kalitede yapmak için ihtiyacımız olan her şeye sahibiz. Ofisimiz İstanbul Ataşehir'dedir. Ayrıca müşterilerimiz için harika bir hediyemiz var. Sizlere Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nde ücretsiz geziler ve konaklama imkanı sunuyoruz. Projelerimiz adanın en iyi bölgelerinde, yani denize ve İskele ve Girne şehirlerine yakın konumdadır. Her konut projesi geniş balkonlara, yüzme havuzları, fitness merkezleri, restoranlar ve diğer olanaklara sahiptir. Adada apartman daireleri, loft daireler, penthouse'lar, bungalov ve villalar olmak üzere çeşitli tiplerde konut seçenekleri bulunmaktadır. Adada sekiz aylık bir tatil sezonu, harika bir iklim, mutlu insanlar ve geleceğiniz için harika bir yatırım fırsatı var. Kuzey Kıbrıs'ta gayrimenkul almak iyi bir yatırımdır. Çünkü Exen Invest'in desteğiyle bir satın alma işleminden daha fazlasını yaparsınız. Emlak fiyatlarındaki istikrarlı artış, Kıbrıs'taki turist potansiyelinin büyümesi ve çok uygun ödeme planları sayesinde mükemmel bir yatırım yapma şansına sahipsiniz. Kuzey Kıbrıs'ta emlak fiyatları son iki yılda yüzde otuz civarında arttı. Sıfır faizli taksitler, ödeme seçenekleri, cashback ve kira garantisi gibi avantajlar da söz konusu. Sunumun devamındaki videolardan konut fiyatlarını, kat ve ödeme planlarını daha detaylı izleyebilirsiniz.